Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün bir Uber Maven yaptık abi. 50 set Uber Maven yaptık yayında. Ben geçen lig zarar yaptım bundan. Önceki lig zarar yaptım. İşte o sene bu sene. <laughs> O lig bu lig dedim. Şeytanın bacağını, kafasını, belini kıralım dedim. Bu lig bir daha kolları sıvadık. Uber Maven'a giriştik. 50 posta Uber Maven yapalım. Ne alacağız acaba diye. Siz de zaten görüyorsunuz şu an envanterden. Bir dünya kar yaptık. Bir dünya. Aşırı karlı geçti. Yani şeyden sonra önce zaten GGG söylüyordu. Uber'leri düzelteceğim, Uber'leri düzelteceğim. Fakat mesela Reddit'te gördük eksi 200 Divine falan alan vardı yani. 100 tane Uber Maven'da. Atıyorum Poehow'da görüyorduk eksi 5 Divine saat başı falan diyordu hani. Çok çok kötüydü yani her taraftan. Ama dedim ki ben bugün Uber Searing mi dönsem, Uber Eater mı? Dedim onlar da zarar zaten. Bari zarar yapıyoruz, tam zarar olsun dedim. Uber Maven'a giriştim. Tamamen zarar bekliyordum yani ben tamamen. Ama gel gör ki İlyas diye bağırtırken Uber Maven'ı şakır şakır yağmur gibi progenistler yağıyordu. Agacım Awaken'ı Enlighten iki tane aldık. Bu çok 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 ya belimizi kurtaran bu oldu aslında. Yoksa belimiz bükülüyordu. Boynumuz bükülüyordu. Yanında yeter mi? Yetmez dedi Keltoş ve Awakened Spell Echo aldık. Awakened Cast on Crit aldık. Bunlar ne kadar peki? 4 tane de Progenis aldık. Hani 4 tane de Progenis aldık. Bunları şöyle hesapladık. 50 tane Uber Maven'ı ben bulk aldım. Bulk aldığım için 2 3 divine. Eğer siz bulk almazsanız tanesini 2 divine'den alıyorsunuz. Bu da yaklaşık 250'ye vurduğumuzda ne yapıyor? 0.3 çarpı 250 75 divine sen sırf ben bulk aldığım için fazladan vermiş oldum. Hani bulk almasaydım 75 divine cebimde kalacaktı. Öyle de düşünebilirsiniz. Total costumuz ne oldu? 2.3 divine verdik. 250 fragment aldık. 575 divine verdik. Gelir getirisi ne oldu? <laughs> Gösterelim. 600 divine. 2x Awakened Enlightened Support aldık. 4x Progenis aldık. 288 divine. Awakened Spell Echo geldi. Burada da göstermiştim. 82. Awakened Cast on Crit 65 divine. Impossible Escape'ler. Hani şunlar böyle tatlış tatlış Impossible Escape'ler geldi. O 20 divine'lik bu var. Diğerleri 3, 5, 1, 2 falan tarzında. Şunlar. Şunlar ise hani ölü. Bunlar 10 kaos, 20 kaosluk Impossible Escape'ler. Fakat şunlar böyle 3 divine, 2 divine, 5 divine, 1 divine o tarz. Bu ise 20 divine. Bunları da topladığımızda 33 divine yapıyor. Orb of Conflict 14 tane geldi.
Ben çok büyük zarar beklememin en büyük sebeplerinden biri de şuydu. Geçen liglerde her Uber Maven'dan garanti bir şekilde Elevate 80 atıyordu. Yani oradan bir getirisi oluyordu. Yani yarım Divine'lerde saplıyorduk onları. Fakat burada bu ligde hiçbir şekilde garanti drop yok Uber Maven. Yani hep kafalık, hep kafalık, hep kafalık alabiliriz diye düşünüyordum. O yüzden çok büyük zarar bekliyordum. Ama tabii öyle olmadı. 1082 Divine toplamda total income geldi. Baya baya güzel. <laughs> Bir mirror'ın 600 Divine olduğunu düşünürsek neredeyse 2 mirror geldi. Getirisi oldu. Ve total profit 507 Divine. Hani per hour'da vurmayacaktım ama vuralım dedik hani gülelim diye. Ve <laughs> 3 dakika tanesi sürüyor. Bir yani yaparsanız siz 3 dakikada sürüyor. Saat başı da <laughs> 202 Divine, felaket bir getirisi var. Fakat büyük kumar. Yani nasıl anlatsam size, yani garanti bir karı olmadığı için bu tam olarak ligi bırakma kumarı gibi bir şey. Çünkü çok pahalı. En pahalı fragment Uber Maven'ın fragmenti. Sebebi de belli zaten. Hani fena olmayan bir getiri. Fakat fena olmayan diyorum, 1082 aldım. Güzel bir getirisi var. Fakat dediğim gibi tamamen kumar. Yani size Awakened'den hiç atmayabilir. %1'den daha düşük drop var gözüküyor. Progenesis belki bir tane atabilir. Hani çok düşük bir drop rate'i var. Yani siz tamamen fail de yapabilirsiniz. Deneyebilir misiniz? İsterseniz deneyin yani böyle siz bilirsiniz. Fakat bunu yapacağınıza bence Uber Uber Elder yapın, Uber Shaper yapın. Onlar daha bir garanti. Neden? Uber Uber Elder'dan banko ötesi yani %38 olasılıkla Watcher Eye düşüyor. Oradan bir getirisi oluyor yani. Uber Shaper'dan Uber Elder'ın fragmenti düşüyor. Yani garanti bir getirisi yine var. Fakat Uber Maven'da o garanti getiri olmadığı için büyük kumar. Haberiniz olsun. Yapmak isterseniz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler buraya kadar izlediğiniz için. <laughs> Bu tarz videoların, bu tarz denemelerin, boss denemelerin devamını gelmesini istiyorsanız da beğenebilirsiniz. Bu arada hangi boyutla yaptık bunu? Kalın Shockwave totemle yaptık. Bunun da videosunu isterseniz gelecek. Bu hali Power Charge Stack versiyonu. Bu hali bayağı bir kalın oluyor. Ne kadar tutuyor? Mageblood'sız, yani Mageblood çıkar 60 Divine, 60-65 Divine civarına yapılıyor bu Shockwave totem. Yeni gelen Perandus Back Javelin'i vesaire kullanıyoruz. Bu yüzden de biz Legion Javelin'i buraya koyup Inner Conviction'ı buradan alıyoruz. Bunun gibi değişik farklı şeyler denedim ben. Ve bu halini çok beğendim. Fakat bu hali tamamen boss kesme uğruna. Uber'leri şıkır şıkır kesersiniz. Fakat dayanıklılığı sıfır. Yani bunu yapıp map yapmaya falan çalışmayın. Sanctum, no hit run falan bile dönersiniz bununla, haberiniz olsun. Sanctum için mükemmel yani bu boyut. Şu hali. Bunu da yapabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda görüşürüz.